Evet sevgili dostlarım, herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi. Cümleten selamlar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, her şey yerindedir. Her şey yeni yılda istediğiniz gibi gidiyordur arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bildiğiniz üzere kuşlarımızı şöyle gösterelim. Eşe atım videosunu herkesin beklediği üzere çekip yayınlamıştık. Şimdi arkadaşlar videomda söylemiştim. Şöyle göstereyim. Esas iş bundan sonra başlıyor diye arkadaşlar. Bakınız ben sabah kalkınca altlarını temizledim. Gördüğünüz üzere kuşlar hala kapalı arkadaşlar. Bunu ne kadar kapatacağız? Hepsi yerini belleyene kadar. Özellikle genç dişi ve erkeklerimiz yerlerini iyice belirleyene kadar böyle kapalı tutacağız. Ama ondan önce yapmamız gereken bir işler var. Yani nasıl bakınız yeni dişi veya yeni erkeğe bu sandığa hiç yuvasını karıştırmadan alıştırmak arkadaşlar. Bakınız hala çiftleşme devam ediyor. Ama ondan önce ne yapacağımızı şöyle bir gösterelim. Şimdi tabii malumunuz hepsi kapalı arkadaşlar. Kapalı olduğu için aşağıda yemleme yapmıyorum. Niye yapmıyorum? Çünkü hepsi birbirini daha yuvaları tabii bilmiyorlar, karıştırabilirler. Ben de şimdi size uygulamalı olarak nasıl yaptığımı anlatacağım arkadaşlar. Ne yaptım? Bakınız. Şurada ne var arkadaşlar görüyorsunuz. 2 kaşık, 2 çorba kaşığı yemimiz var arkadaşlar. Karışık yemimiz. Burada da bir süzme zeytinyağım var arkadaşlar. Tabii şimdi bu olan var, olmayan var. Bunu normal yağ da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veya özel kuş yağları, güvercin yağları var. Onu da kullanabilirsiniz. Onu da bulamıyorsanız arkadaşlar şu yeminizi hafif şöyle bir suyla şöyle bir ıslatın arkadaşlar. Çünkü niye biliyor musunuz? Bir kaşığımızı alalım. Bakınız elimde bira mayası var arkadaşlar. Görüyor musunuz? B vitamini ağırlıklı ama C, D, her vitamini olan bir bira mayası. Yani bu kurutulmuş bir bira mayası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Bu ne işe yarar? Bu kuşların bağışıklık sistemini güçlendirir arkadaşlar. Sağlıklı yavru almanızı, kuşların dayanıklılığı için çok harika bir vitamin deposudur. Fazla bir şey değil bu. Bunu tabii markasını göstermeyeceğim. İstediğiniz yerden bulabilirsiniz. Türkiye her yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben de şimdi size bunun normalini söyleyeyim. 1 kilo yemin için arkadaşlar bir çorba kaşığı bira mayası. Kurutulmuş bira mayası. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Toz. Kokusu çok hoş toz halinde. Şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bakınız. Şöyle göstereyim. Buradan şöyle bir bakınız. Zeytinyağımı aldım arkadaşlar. Şöyle bir 3-4 damla sıktım. Bunun sebebi ne? Hani bunun faydasından mı? Yok. Ama bu bira mayasını bunun içine direkt katarsanız yağsız o dibine yapışacaktır. Bakınız etrafını görüyorsunuz. Ben vermişim. Şimdi yapacağım iş bira mayasıyla yemi görüyorsunuz parlak. Yemi yağ sayesinde birleştirmek arkadaşlar. Ben de ona şöyle bir şu kadar katıyorum. Bakınız. Bakınız arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Öbür türlü toz olduğu gibi aşağı dibine yapışıyor arkadaşlar. Ondan sonra pek tat tuz vermiyor. Bakınız karıştırıyorum. Üstüne olduğu gibi yapıştı arkadaşlar. Çünkü içinde zeytinyağı var. Şimdi hepsi kapalı olduğu için arkadaşlar tek tek hem kuşları yani yeni kümese yeni geçen kuşları oraya adapte etmek. Nasıl adapte etmek? Şöyle göstereyim. Bakınız. Önce şöyle bir yakından çekelim. Maşallah kazasız belasız bakınız. Hepsi eş almaya başladı. Bakınız yem bekliyorlar. Altlarını temizledim. Bakınız şöyle bir numaraya gidelim arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız bu arada dişi. O şaşkın dişi hemen arkadaşlar o da kıvama geldi. 2 gün içinde. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hazırladığım yemi bakınız. Hayvanların önüne koyuyorum arkadaşlar. Bakınız. Bakınız o dişi. Görüyorsunuz değil mi? 2 gün önce ne durumdaydı? Bakınız bakınız. İştahla, gayet iştahlı şekilde yiyorlar arkadaşlar. Şöyle onlar yerken ben şöyle ortamı göstereyim. Eş almayan kuşum kalmadı şükür. Hepsi bir kenara çekilmeye başladı. Sevgili dostlar. Bakınız. Şöyle göstereyim. Bakınız burada geçen yanlış söylemişim. Fatih Şen diye arkadaşıma, kardeşime biraz ayıp oldu. Kendisinin adı Ferhat Şen İstanbul'dan. Ona tekrardan selamlar olsun. Bu dişiyi bu 32 numaraya çok beğeniyor kendisi. Bakınız arkadaşlar tek tek gösteriyorum. Hepsi. Eş almayan kuşum kalmadı. Hala kapalılar. Ama neye göre kapalılar? Bakınız yerler tertemiz. Şimdi maksat bu erkek bunun kendi yeri zaten. Ama biliyorsunuz dişi buranın dişisi değil. Yani bu sandığa ilk defa alışacak. Şimdi hepsini açarsanız sevgili dostlarım kuş her yere gidecektir. Her yöne gidecektir. Bunu da beynine yazmak için kuşun önce yuvasında böyle bakınız bira mayasıyla karnını doyutturuyoruz arkadaşlar. Gayet güzel yiyorlar.
Gördüğünüz üzere eş almayan kuşumuz şükürler olsun ki kalmadı. 2 gün içinde hepsi, bakınız, hepsi eş aldı arkadaşlar. Ve kümeste bir sakinlik oluştu. Çünkü kızgınlıkları gitti. Artık bu saatten sonra çiftleşip yumurta yapmaları lazım. Bakınız çanak manak hala yok altlarında. İlk koyduğumdaki dişinin halini biliyorsunuz. Hepiniz gördünüz. Bakınız. Şunu da söyleyeyim. Kızgınlıktan veya eş alırken kuş yem az yer arkadaşlar. Unutmayın bunu. Çünkü onun derdi başkadır. Dişisini yumurtlatıp yuvaya yatmaktır. O yüzden biraz yem oranını ona göre ayarlayın. Ben iki kuşluk yapıyorum. Bakınız bekliyorum. Sevgili dostlar. Ondan sonra ne yapacağımı size göstereceğim arkadaşlar. Bakınız. Normalde tek olsa onu şimdi takır takır bitirmişti o yemi arkadaşlar. Bakınız. Siz de bunu kümesinizde, eğer böyle bir kümesiniz varsa ve bütün sandıklarınız aynıysa arkadaşlar, bu şekil yapıp kuşlarınızı yeni yuvalarına alıştır. Mesela bu da yeni bir dişi. Yani genç dişim. Şimdi bunları açsak arkadaşlar hepsi birbirinin yerine girecek ve karmaşıklık olacak. Ta ki ne zaman kuş kendi yerine rahatça girip çıktıktan sonra artık tek tek salmaya başlıyoruz. Önce böyle bir tane salıyorum arkadaşlar. Şimdi uygulamalı olarak göstereceğim. Ondan sonra çaprazdan bir tane salıyorum en alttan. Yani bir 12 ile 1'e. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bunu sadece maksat kuşları oraya adapte etmek. Bakınız şöyle, ben videoyu fazla uzun tutmamak için bakınız fazla da yemediler zaten. Şimdi kapağı açıyorum arkadaşlar. Gel bakalım. Bakınız. Yemin büyük kısmını yediler. Bakınız sevgili dostlar. Şimdi bu hayvan yemini yedi. Az da olsa ne yapacak? Aşağı inmeye çalışacak. Bakınız kapak açık. Evet. Dişi o da çıktı arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakınız. Şimdi bakıyor etrafa. Buralar açık olsa ne yapacak? Oralara bir yerlere girmeye çalışacak. Hem de şöyle canlı canlı size göstereyim arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bunu her şeyi pardon yuvalık başına ben 10 dakika böyle bekliyorum arkadaşlar. Ama ben size videoyu açıklayıcı olması açısından böyle çekmek istiyorum. Yani göstermek için hızlı hızlı çekeceğim. Çünkü yoksa 10'ar dakika beklesek bir saat video olur. Biliyorsunuz ilk eşe attığımdaki dişi, o şaşkın dişi. Bakınız. Erkek artık tavlamış onu sevgili dostlar.
Bu arada güzel yorumlar geldi eşe atmayla ilgili. Bakınız erkek şimdi hop yolu bildiği için götürdü. Bakınız erkek atladı oraya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Maksat dişiyi oraya çekmekte. Bakınız dişi her yere bakıyor şu anda. Atladı aşağıya. Evet. Şöyle gösterelim. Evet, güzel yorumlar geldi. Arkadaşlar tabii benim her sene ne yaptığımı bilmeyen arkadaşlarım, yeni gelen arkadaşlarım soruyor. Kardeşim kuşlar tüy atar işte. Bakınız. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Dişi lap diye yerine gitti. Bakınız. Erkek önce oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bak dişi gene gelecek. Şimdi bu hem rahat şekilde eşleşmesi için arkadaşlar hepsi kapalı. Hem de yuvayı öğrenmesi açısından. Bakınız dişi her yere gitmek istiyor. Bakınız bakınız. Tabii erkek kızgın iyice. Tabii bu kapalı olduğu sürece onlar belki 50 kere çiftleşiyorlar. Bakınız. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Tabii ki kuşlar, ben bunları önceki videolarımda anlattım. Eğer kuşları uzun süre yuvada yatırıp bir çiftten çok fazla yavru alıp kendine büyütürseniz tabii ki yarışlar başladığınızda her zaman söylediğim gibi kuşlar ne olur arkadaşlar? Tüye girer. Tüye giren kuş da derece merece yapmaz. Bunu defalarca anlattım. Biz o yüzden özellikle yavru bitiminde, yani yavru alım bitiminde kümeslerimize bakınız. Alın size canlı canlı. Arkadaşlar aklın yolu bir. Gördünüz mü? Bakınız bunlar deliriyor. Bakınız hoppa. Bu kadar basit sevgili dostlar. Şimdi bakalım dişi. Geç bakalım yerine. Geç. Gördünüz mü dünkü 2 gün önceki şaşkın dişiyi arkadaşlar. Evet, bu iş bitti. Şimdi bu kart bir erkek arkadaşlar. Bu da genç bir dişimiz. Şimdi aynı şeyi önce tabii yem vereceğim ama ben size göstermek için bakınız şöyle yemmem almadan hemen ben size video veya amacın ne olduğunu anlatmak için arkadaşlar. Normalde onlara da şimdi ayrı gidip aynı şekilde bira mayasıyla yem yapıyorum ama tek tek şimdi gidip gelmek videoyu da bozacak hem de anlatımı bozacak arkadaşlar. O yüzden ben şu birinci bölüme ne yaptıysam her bölüme aynısını uyguluyorum arkadaşlar. Bakınız biraz yem yesinler. Dediğim üzere arkadaşlar kuşlardan eğer kuşları yarıştırıyorsanız, yani damızlık kuşlarınız değilse mutlaka mutlaka çok fazla yavru aldığınızda kuş yuvada, her zaman söyledim, beni takip edenler, baştan beri takip edenler bilir. Her zaman yuvada tüyünü tutar. Fakat yavrular büyüdüğü anda bütün tüyünü boşaltır arkadaşlar. O da bizim özellikle yarışçıların istemediği bir durum. Ha, bunların hepsi damızlık kümesi mi olsa hiç sorun değil arkadaşlar. İstediği kadar tüy atsın.
Dediğim gibi yuvada yatan kuş her zaman tüyünü tuttuktan sonra diğer karartma yapılmış kuşlara nazaran tüylerini daha çabuk atacağı için bu da ne oluyor? Yarışlarda size dezavantaj olarak geri dönüyor sevgili arkadaşlarım. Büyük ilgi gördü ilk eşe attığım video. İnşallah şimdi de ne yapmak istediğimi veya nasıl yeni kuşları kümese veya folluğuna adapte etmeye çalıştığım arkadaşlar böyle böyle göstermeye çalışacağım. Bakınız şimdi gene video uzun olacak. Ben açıyorum. Bakınız. Bakınız. Aldım şimdi yemi. Normalde arkadaşlar biliyorsunuz 2 çorba kaşığı yem yiyorlar. Bakınız yere dökülenleri de yesinler. Dişi evet. Dişi çıkmaya başladı. Bakınız erkeğin tabii ki kart erkek olduğu için yeri belli arkadaşlar. Bakınız dişi ne yapacak bakalım. Erkek yönlendirecek şimdi onu, bakınız. İşte arkadaşlar olay budur. Ben size bunları canlı canlı veya uygulamalı olarak anlatıyorum arkadaşlar. Bunu istediğim kadar sözle anlatayım. Bakınız dişiye. Aferin sana. Gördünüz mü beyler? Şimdi bunu kuşun beynine buraya yazmak lazım. Ha bunu da beceremedik. Ya diyelim ki bu da zorunlu oldu. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Kuş yuva düzmeye başladığında şu otları şu yere attığımızda bakınız. Otları yere attığımızda kuş kendi kendine taşıyacağı için oraya dişi erkek. O zaman arkadaşlar veya erkek taşıyacağı için o zaman kendine bir rota çizecek arkadaşlar. Kuş kalktığı anda gözü kapalı bile orayı bulacak seviyeye gelecek. Bunlar arkadaşlar dediğim gibi ince ince dipnotlar. Bunlar hepinizin yani bilmesi gereken şeyler. Bakınız dişimize gayet sakin. Gördünüz mü? Tabii içeride çok çiftleşiyorlar arkadaşlar kendileri. Bakınız ben olduğum olmadığım süre içinde. Ama böyle %100 biliyorsunuz ki bu yumurtladığı zaman bu yumurtalar bu çiftin. Yoksa zaten bunlar eş almaya çalışırken bunlar rahat bırakmaz. Şu anda görüyorsunuz zaten erkekler hemen bakınız deliriyor. Görüyorsunuz değil mi? O yüzden arkadaşlar böyle bir uygulama yapıyorum. Bunu da gün geçtikçe şimdi tek tek açıyorum. Gün geçtikçe artık inandığım zaman bu dişinin devamlı aynı yerine gittiğine, oraya gidip geldiğine, yani 2 numaraya artık 2 tane açıyorum. Ondan sonra ortadan bir tane açıyorum. 3, 4 derken bu 10 günü buluyor arkadaşlar. Zaten o süre zarfında da yumurtlamaya başlayıp dişi aynı yerine gitmeye başladım arkadaşlar. Bir dahaki oranın sahibi o oluyor sevgili dostlar.
Dediğim gibi uygulamalı göstermeye çalışıyorum. Anlatmakla bazı şeyler, bakınız. Bakınız. Bazı şeyler kafaya girmeyebilir arkadaşlar. Ama böyle uygulamalı gösterince her şey farklı oluyor. Bu yönümü de seven arkadaşlarım çok oluyor arkadaşlar. Abi uygulamalı her şeyi göstere göstere anlatıyorsun diyorlar. Bakınız şimdi şu gidip de o da tam yemliğin yanına çöktü. Dişinin kızgınlığını görebiliyor musunuz sevgili dostlar? Bakınız. Bakınız. Erkek illa arkadaşlar bir gaga teması yapması lazım. Şimdi bunun amacını söyledim. Hem rahat rahat eşleşsinler hem bu çiftten çıkan yumurtanın bundan olduğuna emin olmanız için. Yoksa bazen karışıyor arkadaşlar. Özellikle kuşlar, erkekler bunu şimdi kuş üstüne çıktığında erkekler bırakmaz normalde kümeste. Kuş dolu olunca. Ben yumurtlayana kadar bu şekil yapıyorum. Ondan sonra da bir daha ellemiyorum. Yavrular kendileri çıkıyor zaten. Durum bundan ibaret sevgili dostlar. İşte bu sistemi 1, 2, 3, 4 yani 10'ar dakikadan hesap edin. Ben size video çekeceğim için böyle kısa tutuyorum. Hesap edin günlük ne kadar uğraştığım arkadaşlar. Çünkü en zor dönem şu anda bu. Çünkü hepsi aynı yuvada. Geçen senenin yuvasında olsa hiçbirini kapatmam. Eş aldıktan sonra açarım gitsin arkadaşlar. Ama böyle olmuyor. Bakınız çok genç dişim ve erkeğim var. Bakınız erkek yönlendiriyor dişiyi. Dişi ilk defa çıkıyor beyler bakınız. Ben size bunları çekmek için. Bakalım bakınız dişi buraya bakıyor. Her tarafa bakıyor şu anda. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız. Geç bakalım. Bak. Geç bakalım yerine. Geç. Geç kızım. Aferin sana. Gördünüz mü dostlarım? Bu olay böyle devam edip gidiyor. 3-4 diye arkadaşlar. Ben videoyu fazla gene bakayım. 17 dakika oldu. Ben size neler yaşandığını tek tek eşleşmeden sonra göstermek için böyle bir video çektim. Bu böyle günlük 10 gün devam edecek arkadaşlar. Ta ki kuşlar yumurtlayana kadar. Bakınız sırasını bekleyen var. Şimdi biraz sonra 3'ü açacağım. Yem vereceğim. Yani temin yaptığım işlemleri her folluğa uygulayacağım arkadaşlar. Evet. Takibiniz, yorumlarınız, aboneliğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlarım var. Hepsine buradan tekrardan hoş geldin diyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel yerlere gidiyoruz Allah'ın izniyle. 2022'de de bayağı bir şeyler olacağı benziyor arkadaşlar sizlerin sayesinde.
Evet arkadaşlar, bugünkü videoma da burada son veriyorum. Ne diyorum ben? Herkesin bildiği kendi kadar, benim bildiğim bu kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum sevgili dostlar. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.